Merhabalar, Örgü Hayatımm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz patiğimizin yapımını paylaşacağız İnşallah. Peki malzemelerimiz neler? Malzemem, ben her zaman patiklerimde kullandığım tığım iki numara bir yetmiş milimlik bir tığım var ve ipim de patiklik bir ip. Siz hangisini kullanıyorsanız onunla yapabilirsiniz. Ee, başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim deyip yapımına başlayalım. Bu patiğimiz kırk sekiz trabzan üzerine kuruluyor ve ben bunda yuvarlak patik ucu başlama şeklimi tercih ettim. Ee, daha detaylı örebilmeniz için e, videolarımın arasında patik ucu başlama şekilleri var. Oradan da bakıp örebilirsiniz. Şimdi model kurulumumuza başlayalım. Zinciri bir sayıyoruz. Zincirden sonrası için on bir adet ikili trabzan yapıyorum. Kameramı şöyle yakınlaştırayım. Şimdi iki zinciri bir saydık. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Evet, on bir adet ikili trabzanımızı yaptık. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi yedi adet zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çektim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Aşağıdaki trabzanlardan da saymaya başlıyorum. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinciye battım. Buraya bir ikili trabzan yaptım. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. Aynı yere bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bir zincir çektim. Yine tığımın üzerine aldım. Yine aynı yere yedinci trabzanın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Yine tığımın üzerine aldım ve ilk su taşımı oluşturmuş oldum. Yani aynı yere geliyoruz, çift batıyoruz, arasında bir zincir çekiyoruz. Şimdi başta ne yapmıştık? yedi adet zincir çekmiştik. Şimdi sonda da yedi adet zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tığımızın üzerine ipimizi aldık ve sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine yedinciye geldim. İkili trabzanımı yaptım. Bundan sonra sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımıza devam edelim.
Evet, sıra sonuna kadar geldim. Birleştirmemi de yaptım. Yukarıya da üç zincirle çıktım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bu zincir alanımıza kadar yine ikili trabzanlarımızı tamamlayalım. İkili trabzanlarımızı modelimize kadar tamamladık. Şimdi ne yapacağız? Şimdi hiçbir zincir çekmeden ipimizi tığımızın üzerine alacağız. Altta yedi adet zincir çekmiştik. Bu yedi adet zincirimizin içerisine altı adet ikili trabzan yapacağız.
Head and Shoulders'la yüzde yüze kadar kepeksiz ve derinlemesine temiz saçlar. Türkiye'nin en çok satan kepek şampuanı.
Sayalım. iki, dört, beş. Bir tane daha yapacağız. Zincirimizi alttan da yedinci trabzana batıp ikili trabzanlarımızı su taşı olarak yapmıştık. Şimdi ne yapacağız? altı tane ikili trabzanımız burada. Şu ortasını yedi sayıyoruz. Hemen batıyorum ve su taşı modelim değişmeden aynı yere iki kere battım. İkili trabzan yaptım. Arasına bir zincir çektim. Yine su taşımın ortasına geliyorum ve buraya yine iki adet ikili trabzan yaptım. Bu modelimiz burada değişmiyor. Yukarıya doğru hep aynı şekilde ilerliyor. Şimdi başta ne yaptık? altı adet ikili trabzan yaptık zincirimizin içerisine. Şimdi sonda da aynısını yapıyoruz. Yine hiçbir zincir çekmeden delik içerisine geliyorum. Ve altı adet ikili trabzanımı tamamlıyorum. Evet, altı adet ikili trabzanımızı yaptık. Bundan sonra yine sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımızı tamamlayacağız. Bu şekilde iki trabzanlarımızı tamamlayalım. Sıra sonunda birleştirme işlemimizi yaptıktan sonra yine modele kadar ikili trabzanlarımızı yapalım. Şu altı tane ikili trabzan, yani şu kısma kadar bırakıp şurada ikili trabzanlarımızı bitirelim. Evet, yine modelimize kadar ikili trabzanlarımızı tamamladık. Şimdi ilk yaptığımız model geçişinde ne yapmıştık? Burada altta yedi adet zincir çekmiştik.
Her yere
Şimdi burada da yedi adet zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Asıl olan şimdi hem burayı yurt etmemiz hem de Hristiyan
Bu kısımda hiçbir şey yapmadan tığımın üzerine ipimi alıyorum ve şuradaki yine su taşı modelimin içerisine batıyorum. Aynı modelimi yine tekrar ediyorum.
inşa etmemizi
Yani aynı yere iki adet ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum arasında ve yine aynı yere batıyorum.
Buyur sen.
Tekrar ikili trabzanlarımı yapıyorum.
Bunlarla olsa sahipler de uğrayacaktır.
iki adet.
Bunlar için de bir mekan Bir medrese inşa etmek.
Şimdi sonda da yine yedi adet zincirimizi çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
En sağlam
Bundan sonra yine buradan karışmasın diye efendim anneciğim.
Buraya olacağını bilmez.
Trabzanlarda sonda nereye batacağımızı karıştırmamak için bu altta altı adet ikili trabzan yapmıştık. Onu bu şekilde sayabilirsiniz. iki, dört, altı.
Sen her şeyden
Hemen yine altıyı bulduktan sonra yedinciye geliyoruz. iki, dört, altı ve tam şuraya batıp sıra sonuna kadar ikili trabzanlarımızı tamamlıyoruz.
işbirliği yaptığına bu mesele.
Model kurulumu sanırım anlaşıldı.
Senindir beyim. Gizli evraklarının tamamı
Çünkü bu ikinci sırada
Maria da seninle.
iyice oturması gerekiyor.
Evrakları okumanda yardımcı olur. Sen nasıl emredersin?
Şimdi bunu sıra sonuna kadar yine ikili trabzanlarımızı yapacağız. Tekrar buraya geleceğiz. Modelimize kadar yine ikili trabzanlarımızı burada da yapacağız. Modele geldikten sonra altta ne yapmıştık? Zincirin içerisine altı adet ikili trabzan yapmıştık. İkili trabzanlarımızı yaptıktan sonra yine arada hiçbir zincir çekmeden su taşı modelimizin yine içerisine giriyoruz. Burada aynı modelimizi tekrarlıyoruz. Sona geliyoruz. Zincirin içerisine yine altı adet ikili trabzan yapıp sıra sonumuza kadar yine ikili trabzanlarımızı tamamlıyoruz.
Dilerseniz öyle düzenlenir.
Peki biz bunları yukarıya doğru ne kadar yapıyoruz? Buradaki patiğimizden görebiliriz. Buradan sayalım. İlk biz bunu yaptık burada. Şimdi burada sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş defa bu işlemimizi tekrar edelim. Sonra yine bir sıra şurada yedi adet zincir çekiyoruz bakın. Bu sıramızı da aynı şekilde yapalım. Sonra bir üst sırayı biz şu şekilde birlikte yapacağız. Çünkü burada farklı bir pipirikler var gördüğünüz gibi. Siz tamamlayın, ben de tamamlayayım. Sıra sonunda görüşmek üzere. Evet, beş sıra patiğimizi ördük. Şimdi altıncı sıramızdayız. altıncı sıramızın da ben ilk zincir kısmını ördüm. Şimdi ne yapacağız? Şimdi alt kısımlarımızda olduğu gibi zincirin içerisine altı adet ikili trabzanımızı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bundan sonra farklı bir model yapacağız su taşı içerisine. Şimdi yine arada zincir vesaire çekmeden ipi tığımızın üzerine bu şekilde iki kere doluyoruz. Ortasına batıyorum ve öncesinde ikili çıktığım ikili trabzanım değil, bu sefer üç kere de çıkıyorum. bir, iki, üç. Yani burada üç trabzan yapmış oldum. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Şu üçlü trabzanımın belinden dolanıyorum ve buraya sık iğne olarak sabitliyorum. Burada bir pipi, pipirik oluşturmuş olduk. Yine aynı şekilde bir, iki, iki defa doladım. Tığımızın Da içerisine battım. Yine üçlü olarak yukarıya çıktım. bir, iki, üç. üç zincir çektim. Yine yapmış olduğum üçlü trabzanın belinden dolanıyorum ve buraya bu zincirlerimi sabitliyorum.
Kaçırmayalım da bu bir
Bu şekilde devam edelim. Evet, devam ettik. Peki kaç sıra yaptık bununla? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptık. Bundan sonra yine başta yaptığımız gibi sonda da arasında hiçbir zincir çekmeden alttaki zincirimizin içerisine altı adet ikili trabzanımı yapıyorum.
Olamaz. Cheesecake sahipleri tuzakları kontrol ediyor.
Evet, altı adet ikili trabzanımı yaptım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi sıramın sonuna kadar ikili trabzanlarımı tamamlayacağım. Bu bizim son sıramızdı. Bundan sonra artık nereye geleceğiz? Şuradaki arka kısmımızın örülmesine geleceğiz. Burada hiçbir modelimiz yok. Düz ikili trabzanlarla gidip geleceğiz. Bu sıramızı tamamlayalım. Arka tarafımıza başlayalım. Ön tarafını bitirdik. Şimdi arka kısmına başlayacağız. Arka kısmımızı da nereden sabitleyeceğiz? Şurada zincirimizin içerisine altı adet trabzan yapmıştık. bir, iki, üç, dört. dört tanesini saydık. beşincinin tepesine geldim. Hemen buraya ipimi sabitliyorum. üç zincirle yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç. Bundan sonra farklı bir modelimiz yok demiştim. Git gel ikili trabzanlarımı yapacağım. Hemen yanındakine battım. Uzun kalan ipimi de alttan saklayarak gidiyorum. Her trabzanın başına ikili trabzan yaparak diğer köşeme kadar geleceğim. Bu şekilde bu kısmımıza kadar gelelim. Evet, sıra sonuna kadar geldim. Bakın başta ve sonda burada kaç tane kaldı? dört tane ikili trabzanım kaldı. Şimdi yine üç zincirle yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç. Döndürdüm. Hemen ilk boşluğa batıyorum ve yine sıramın sonuna kadar bu şekilde ikili trabzanlarıma devam ediyorum.
Ha dönüştür, merak etme. Dikkatli oluyorum.
Şimdi burada farklı modelimiz olmadığı için videomuzun çok fazla uzamaması e, için hemen buradan sayalım. Kaç tane yapmışız? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi altı sıra uzunluğu var. üç sırada topuk için örüyoruz. Yani şimdi git gel e, altı sıra örelim. Daha sonrası için topuğumuzun e, kavisini vereceğimiz bölümü de anlatacağım.
Evet, arka kısmımın alt sırasını ördüm. Şimdi topuk kısmını yapacağız. Fakat ben örgüyle göstermek istemiyorum. Çünkü bunun detaylı videosu kanalımda mevcut. Topuk yapımı nasıl yapılır diye. Şimdi ne yapacağız? Şöyle e, normalde düz düz örüyoruz. Şimdi topuğumuzu bu şekilde katlıyorum ben. Katladıktan sonra yine ikili trabzanlarımızı şöyle orta kısmı kadar getiriyorum. Getirdikten sonra şurada altı trabzan üzerine altı adet sık iğne yapıyorum. altı tane sık iğnemi tamamladıktan sonra sıra sonuna kadar yine evet tamamladıktan sonra yine sıra sonuna kadar iki trabzanlarımıza devam ediyoruz. Tekrar üç zincirle yukarıya çıkıyoruz ve yine burada sık iğne alanımıza kadar ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Sık iğne alanımıza geldik. Sonrasında sık iğnelerimizi ikişer ikişer kapatıyoruz. Evet, ikişer ikişer kapatıyoruz. Onu da şu şekilde gösterebilirim sizinle. Şöyle yani. Buraya battım. Bu şekilde kapatmadım. Hemen yanındakine de battım. Tığımda üç ilmek olacak. Üçünü birlikte bu şekilde kapatacağım. İkişer ikişer kapattığımız zaman altı sırayı üçe düşüyor. üçten sonra zaten sıra sonuna kadar yine ikili trabzanlarımıza devam ediyoruz. üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Yine üç olan sık iğneme ikili trabzanlarımı yaparak geliyorum. Bu sefer üçünü de şöyle kapatıyorum. Teke düşürüyorum çünkü. Aynı ikide olduğu gibi batıyorum, kapatmıyorum, batıyorum, kapatmıyorum, batıyorum, kapatmıyorum. üç kere battım. Bir de tığımın ilmeği var. dört tane ilmeğinizi birlikte kapatıyorsunuz şu şekilde. Bundan sonra sırayı sıra yine ikili trabzanlarımızla bitiriyoruz. Birleştirme işlemi de aynı videomda mevcut. Şimdi ben tamamlayayım. Siz de tamamlayın. Ee, sık iğne olarak da etrafını e, çevirelim. Aynı burada olduğu gibi sık iğnelerimizle. Sonrasında da topumuzun yapımı bitiyor. Patiğimizin yapımını tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Ben sizlere kolaylık olması için hem patik ucu yapma şekillerini hem de topuk yapma şeklimi videomun altına açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da rahatlıkla bakıp örebilirsiniz. Diğer kısım zaten basitti. Hiç patik örmemiş e, birey bile daha rahatlıkla örebilecek bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız da destek olursanız da çok sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.